TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta şampiyonluk mücadelesi veren ve geçtiğimiz hafta deplasmanda oynadığı maçta Kırklarelispor ile 0-0 berabere kalarak şampiyonluk yolunda önemli 2 puan kaybeden Kocaelispor, yarın evinde oynayacağı Kırşehir Futbol Spor Kulübü maçı hazırlıklarını tamamlayarak Burunga tesislerinde kampa girdi. Hafta boyunca teknik direktör Fırat Gül yönetiminde Kırşehir Futbol Spor Kulübü maçına hazırlanan Yeşil Siyahlıların hedefi maçı kazanıp şampiyonluk hedefine devam etmek. Kocaelispor Teknik Direktörü Fırat Gül yeni transferler Alihan Kubalas, Mert Çölgeçen ve Serhat Taşdemir'in maçın ikinci yarısında şans vermesi bekleniyor. Kocaelispor'un yarınki Kırşehirspor maçına şu 11 ile çıkması bekleniyor. Kalede Gökhan Değirmenci, defansta Mehmet Yılmaz, Yalçın Kılınç, Diego Özçakmak, Atilla Turan, orta sahada Yusuf Cihat Çelik, İlyas Kubilay Yavuz, Tayfun Aydoğan, ileri ikilide ise Samet Ali Kaya ve Okan Eken. Yarın saat 14'te oynanacak olan Kocaelispor Kırşehir Futbol Spor Kulübü maçını Rize Bölgesi B klasman hakemi Sinan Dereci yönetecek.